Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Destur ya ricali gaib. Destur ya Efem Salih Efendi Hazretleri. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in Aleyhisselam'ın kabrinde diri olduğuna inanmak, Beyhaki ve Suyuti gibi birçok büyük imamın ifade ettiği gibi Sünni İslam'ın esaslarından biridir. İnsanlar yiyecek yemekleri ve yatacak yerleri olduğunda düşünmeyi reddederler. on bir defa Ya Halim Celle Celaluhu ismi şerifini okuyup hissettirmeden onun üzerine üflerse öfkeli eşler için ve o öfkeden doğacak zararlardan Allah'ın izniyle korunur o kadın veya kim olursa olsun. Hesaba çekilecekleri gün yaklaştı. Fakat insanlar gaflet içinde yüz çeviriyorlar. Rablerinden ne zaman bir ihtar gelse onlar bunu hep alaya alarak dinliyorlar. Enbiya yirmi bir yirmi iki. Elimizden geldiği kadar Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerini zikretmeli, Peygamberi Zişan Aleyhisselatu Vesselam'ın sünnet-i senesine ittiba etmeliyiz. İnsan için kurtuluş noktası Peygamber Efendimiz'in sünnetidir. İnsanların arasını bozmak için laf götürüp getiren kimse cennete giremez. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Paranın Müslümanın cebinde olması caizdir. Ancak Müslümanın gönlünde olması asla caiz değildir. Zenginlerle oturanın dünyaya hevesi artar. Fakirlerle oturanın şükrü artar. Amirlerle oturanın kibri artar. Kadınlarla oturanın onlara meyilleri artar. Çocuklarla oturanın oyununa meyli artar. Günahkarlarla oturanın cüreti artar. Salihlerle oturanın ibadeti hevesi artar. Alimlerle oturanın ilmi ve takvası artar. Sekiz yerde oturanın sekiz şeyi artar. Tevhid kalptedir, zühd kalptedir, takva kalptedir, marifet kalptedir, halkı bilmek kalptedir. Allah sevgisi kalptedir, halk yakınlığı kalptedir. Yemeği zamanında, uykuyu zamanında, eğlenceyi zamanında, çayı kahveyi zamanında içersin. Namazı zamanında es geçersin. Laf zamanı geldi mi cennete gireceklerin ilki olmayı istersin. Gevşeme, kendini koyuverme. Allah'a hesap var. Lokman on bir. Bu Allah'ın yaratılışıdır. Ondan başkasının neler yarattığını bana gösterin. Zalimler gerçekten apaçık bir sapıklık içindedir. Bismillahirrahmanirrahim. Şeddat bin Evs radıyallahu anh'dan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. İstiğfarın en üstünü kulun şöyle demesidir. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente alaktani ve nabdike ve naladike ve abadike mestetete özü bike min şerri mesenatu. Ebu like bi nimetike aleyye ebu bizembi fafile fe innehu la yağfiru zunube illa ente. Amin velhamdülillahi rabbil alemin. Size ulaşan her nimet Allah'tandır. Nahl elli üç. Nesai Sünen Abdullah bin Ömer Resulullah'ın şöyle buyurduğunu nakleder. Onun ölümüyle arş sallandı, sema kapıları açıldı. Cenazesine yetmiş bin melek katıldı. Yine de kabir onu iyice sıktıktan sonra kurtuldu. Nesai der ki bu kişi Sa'd bin Muaz'tır.
Herkes onların doğasını kendi menfaatine uydurmaya çalışıyor. Halbuki onların Allah'ın razı olduğu dışında bir menfaat tanımıyorlar. Onun dışında hiçbir şeyi yaratmayan, üstelik kendileri yaratılmış olan, kendi nefislerine bile ne zarar ne yarar sağlamayan, öldürmeye, yaşatmaya ve yeniden diriltip yaymaya güçleri yetmeyen bir takım ilahlar edindiler. Furkan Suresi ayet üç. Zamansız varlık. Var olmak daha çok var, var olmayla mümkün devamdan bahsedebilmek için her şeyden evvel o şeyin var olması şartı. Var olan ise var olmayla varlığın olacak olana doğru oluş tavrıyla mümkün. Öyleyse var olma statik değil, dinamik, sabit değil, hareketlidir. Daima imkanlara açılmıştır. Bundan dolayı da varlık gerçekleşmelerle meydana çıkar ve bir yönü vardır ki bu yön geleceğe doğru açıktır. Fakat mutlak olarak varlık bütün var olunanların içine alır. Hiçbir yönü yoktur ki başı ve sonu yoktur. Bu anlamda mutlak varlık sonsuzdur. Öncesi ve sonrası olmadığı gibi geçmişi ve geleceği de olmaz. Öyleyse zamanı yoktur. Mutlak varlık zamansız varlıktır. Bütün izafi varlıklar zamana bağlıdırlar. Zaman da bu zamansız varlığa bağlıdır. İnsan ruhu da bizzat onun belirttiği üzere nefesinden üflediği ve bu niteliği zaman üstü ki kalp latifesinden nefis ile birleşik ve safiyet kazandıkça arş-ı alanın üstündeki asli yerine dönmeye namzet. Öyleyse zaman sonsuzluğun içindeki bir kesit, sonsuzluğa göre sonlunun değişme ölçüsüdür. Zamansız varlık insandır. Allah Celle Celaluhu'dur. Anlayana, anlayana, anlayana.